Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Teen Titans Go oyununu oynuyoruz arkadaşlar. Birazdan video başlayacağım arkadaşlar. Başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Başlayalım arkadaşlar. Sıra sıra buradaki karakterleri deneyeceğim. Bakalım ne yapıyorlar. Hadi yapalım. İlk önce hangisini deneyelim arkadaşlar? Arkadaşlar Robin'i deneyelim. Bakalım arkadaşlar, bunun çizgi filmi vardı arkadaşlar. Bakalım nasıl bir özellikleri var. Bu ne yapıyormuş bakalım. Bir adamın yanına gideyim. Of. Bir tane vuruyormuş, canını götür arkadaşlar. Bu ise şöyle şunu şöyle şeyler atıyor arkadaşlar, canı gidiyor. Bu da böyle sopayla dövüyor arkadaşlar. Şunu bir dövelim. Oo, yes, kestim tamam adama. Şimdi şurada bir tane daha Robin var benden. Oha lan, bu büyücü. Arkadaşlar oyunu bilenler vardır. Şimdi Robin'i denedik. Başkasını deneyelim. Arkadaşlar sakın abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen abone olun. Arkadaşlar bir de büyücüyü belki merak edenler vardır. Büyücüye gideyim. Şimdi arkadaşlar büyücü oldum. Bakalım neler yapıyormuş. Tamam arkadaşlar, gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Oha. Abi! Işınlanma özelliği var. Teleport yapma özelliği var. Bak bununla. Buraya diyorum. Bir de buraya ışınlansın diyorum. Bak. Dur bir. Buraya diyorum. Bir de buraya diyorum. Arkadaşlar buradan oraya gidiyor. Öbürü arkadaşlar ise bir bakalım öbürünü başka bir adamda. Arkadaşlar bakın. Bir vuruyor. Canınız bakın arkadaşlar. Diğer Raven'ı öldürdük. Yani buna da Raven'ı bilenler için söylüyorum. Arkadaşlar bunda da böyle şey yapıyor. Hadi şunu bir tane geçiremedik ki. Oğlum ne yaptı adam? Robin'de böyle bir özellik var mıydı lan? Geber. Ne zaman gebereceksin lan sen? Geber. Abi gebermiyor ya. Ne zaman geberecek bu arkadaşlar? Şimdi arkadaşlar şu dolduğunda herhalde bize bir tane veriyor. Burada kaç tane var? Arkadaşlar belki video uzun olur. Buradakileri de deneriz 15 taneye. Şu an 2 tane var bizde de. Bakın arkadaşlar şu yüzlüklere gitmem için çok abone. Tam ben sizden 24 abone bekliyorum. Şu yüzlüklere gideceğim arkadaşlar. Yani orada yani 2 tane yapana kadar bakın neler oldu. Arkadaşlar bu eskiden böyle bunda şu iki tane T'yi yapana kadar canınız ciğeriniz gidiyordu. Neyse arkadaşlar ben şimdi Cyborg'u deniyorum. Arkadaşlar Cyborg bir robot. Teen Titans oyununu oynayanlar bilirdir. Bakın arkadaşlar biz oradan çıktık. Oraya da gideriz belki. Bakın Sonic Boom.
Oha. Arkadaşlar. Ne atıyor lan? Heh. Bunda Sonic Boss. Oha. Kuş. Arkadaşlar, sevdim bunu. Güzel. Boom. Arkadaşlar, görüyorsunuz siz de gücünü. Cidden de güzel gücü var arkadaşlar bunun. Arkadaşlar, şurada bir tane merdiven var. Çıkmaya çalışmaya gitti bile. Aha, oyun kastı. Şu bu bir savaşçı seçmiş. A seçmiş bu taş adam. O şey taş kız. Taş kız seçmiş lan. Öleceğim. Hadi, niye öldüremiyor mu? Yazık. Oha, öldüm arkadaşlar. Evet arkadaşlar, öbür karakterimize geçelim. Öbür karakterin güçleri ne? Şimdi arkadaşlar, öbür karakterimiz Starfire. Şimdi arkadaşlar, Starfire'a gittim. Ama adam bir tane daha geldi. Arkadaşlar, Astral Fly sizi bu saniyelinde bak. Size uçma özelliği veriyor. Arkadaşlar, uçma özelliği bitti. Starbolt da arkadaşlar böyle şu çubuk bitene kadar böyle her yere atabiliyorsunuz. İstediğiniz yere arkadaşlar. Dokunduğunuz yere atar. Bakın arkadaşlar, canını bayağı yaktım Robin'in. Geber. Arkadaşlar, hadi. Hadi biz güçlüyüz, yaparız lan. İşte böyle lan. Arkadaşlar, gücümüzü gösterelim. Lan few minutes later arkadaşlar, sonra ölüyorum. Arkadaşlar, ben o karakterin gücünü gerçekten de merak ediyorum. Aha. Oha, o da uçabiliyor arkadaşlar. Abi, o hayvana dönüşebiliyor galiba. Bilmiyorum. Bak sonunda cana. Gel bakalım. Hadi, ne oldu? Ne oldu, seni de gördük hacı. Oha. Bu büyücü mü? Fly diyor. Yani uçmak arkadaşlar, fly. Oha, öldüm. Uç diyor galiba bana. Neyse. Şimdi arkadaşlar, son karakterimiz. Arkadaşlar, bak 15'liğe de gideceğim sizin için. 15'lik için de bu videoya 5 like. Şimdi Beast Boy'u seçiyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, bunu bakıyoruz arkadaşlar. Bird form diyoruz. Oha! Arkadaşlar, kuş form yani. Uçabiliyoruz. Kuş lan, şuraya gidebilir miyim? Yeter mi ki? Abi yetiyor. Abi en güçlüsü bu. Arkadaşlar, benim zaten Teen Titans Go'da bak bunda kaçılıyor. Dur be.
Ben Teen Titans Go'da bu karakter benim şey favori tarzım. Arkadaşlar, burada 15 istiyor. Goril de olabiliyor yalnız. Böyle vurduğunda böyle. Arkadaşlar, şununla bir vs yapalım. Evet arkadaşlar, ne diyordum? Şunda 15 istiyor. Bir adam geçti hatta. Öbüründe 75 istiyor. Öbüründe 125. Ve öbürü yok arkadaşlar. Ben bunlara geleceğim arkadaşlar ama duydunuz. Bu video 8 like mı demiştim? Evet arkadaşlar, 8 like olsun. 8 like atın, bu video gelecek arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, hepsini yaptık. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. 7 dakikalık bir video oldu arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.